Pekala, arkamı döndüğüm an. Aa, hoş. Aa! Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta korku haritası oynuyoruz. Evet, gördüğünüz üzere burada. Ben buradaki ayarları yaptım. O zaman hemen başlayalım. Evet. Burada da görüyorsunuz. Haritanın ismini de görüyorsunuz. Haritanın linkini açıklamaya bırakacağım zaten. Oradan da indirip oynayabilirsiniz. Evet, böyle bir yerde başladık. Dişlerimizi fırçalıyoruz herhalde.
Take care of the house while we're away.
Ailemiz bir yere gitmiş ve biz evde tek başınayız şu an. Resim çiziyoruz. Tamam. Ve geldik buraya. Başladık. Yatağımız burada. Çekmecemiz burada. Burada ne var? Dolabımız var. Burada da bilgisayarımız var. Milattan önceye kalma. Burada priz gel duruyor. Çöp kovası ve burada bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor abi burada? Market bir şey. Su içmeye git diyor. Bir açabiliyor muyum? Hayır. Bir açamıyorum. Bir açabiliyorum. Burası ne abi? Bizim oyun odamız galiba. Evet. Biraz da parlaklığı açayım. Bir görünmüyorum. Burada ev yapmışız herhalde. Güzel duruyor. Abi gece mi şu an ne? Gecenin bir yarısı su içmeye gitmek evde tek başınayken pek de mantıklı değil yani. Daha bizim tablo. Hangisi biziz acaba? Onu da bilmiyorum ha. Bir de şuraya bakayım. Var. Burada da bir televizyon var. Radyo var. Burası garaj galiba. Abi evde niye yalnız bıraktınız ya? Ailem nerede benim ya? O. Ailem nerede? İç şu suyu. Gluk gluk. Gluk. Oh. Haberler. O tip ne lan? O duvar kağıdı güzel duruyor ama.
Yalnız bu tip ne ya? <laughs> Oğlum bu tip ne lan? Aa, çok komik duruyor ya. Evet, zil çaldı. Zil çaldı. Ben kapıyı açmayacağım. Ailem burada yokken. Kargo bey amca. Kapıyı açamam, üzgünüm. Ailem burada değil. Hadi yallah. Kargo bey amca orada durma. Kargo bey amca. Tamam, açtım ha.
Hey, you have received the package. Look over there, that's my truck. It looks cool, right? When I have a lot of things to do, I have to deliver a very important package. This box is yours.
Benimmiş. Aldım. Paket, bana paket gelmiş. Neden? Yemin bana paket gelmiş abi. Neden acaba? Ne olabilir içinde? Bu ne abi? Aç abi. Aa, bir oyuncak. Evet, bu oyunlardaki ya da filmlerdeki şeytani oyuncak ama hiç fark etmez abi. Ben çok güzel duruyor. Alalım. Yaşasın. Evet. Koleksiyonuma eklemem lazım bunu. Çok tatlı duruyor, evet. Ne kadar şirin bir şey gibi duruyor. Asla zararı olmaz bana. Abi, kesinlikle sonradan şeytani bir bebeğe dönüşmeyecek. Değil mi? Çok tatlı. Evet, senin yerin burası. Odadan ayrıl. Çok tatlı gözüküyor değil mi arkadaşlar? Neyse. Ben birazdan canlan da ortalığı birbirine katarsın sen. Odayı kapısını kapatalım. Aynen abi bak. Nereden bildim ama? Bir şey göstermedi. Ya da gösterdi mi? Ben görmedim. Yine buraya bakacağım ben. Bir şeyler var mı diye. Yok, burası zaten böyle. Ya yani şuraya bir su bardağını koymak çok mu zor? Yani değil mi? Gece suya kalkacağını bilmiyor musun sen? Dün de kalktın, bugün de kalkacaksın. Koy abi şuraya bir su bardağı. Mis gibi ya. Yer yok sanki. Yer var. Ya kalkıp içecektin işte. Ne diye uğraşıyorsun? O bebek birden karşıma çıkacakmış gibi geliyor bana. Arkadaşlar. Sakince. Birden jumpscare atmasın da. Yani şöyle baksam. Abi şu an bir sorun yok. Evet, buzdolabını açtım. Bunlar da abi. Aa, içiyorum. Blok. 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 Blok.
Latest news. A product formerly used in the industry has just been banned.
Ne oluyor?
It is now prohibited to use this very toxic liquid.
Bu ne lan? Bir dakika.
Televizyon niye açıldı? Yok, radyo açıldı. Ne oluyor? Ha, uyuduk. Abi biz yani ailemiz nereye gitti? Bizi niye tek başına bırakıyor? Biz daha çocuğuz yani. Neden yani? Ne işimiz var bizim ya? Evde tek başına. Ya bu heykel burada var mıydı? Hatırlamıyorum da. Böyle duruyor. Abi çöp nerede? Benim çöpleri atmam gerekiyormuş herhalde. Öyle bir şey mi yazdı, ben mi yanlış gördüm? Bir dakika ya. Çöp nerede abi? Şu değil mi çöp? Ha, evdeki çöpleri toplayacağım. Evde niye? Burada var mıdır? Yok. Yani. Kapatalım kapıları. Kapıları açık bırakmayalım. Burada var mıydı? Etmemiştim. Burada yok. O zaman benim odamdadır muhtemelen. Yoksa burada mıdır? Buralar hala kilitli. Benim odamda var mı? Heh. Şimdi bunları çöpe atalım. Evet, dönüş yolumuzda bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ben kafamı böyle eğsem. Ya şu an sabahları bir şey olmaz herhalde ama. Çöp nerede abi? Heh. Buradaymış. Atalım.
Why are medicines in the trash?
Neden ilaç var çöp kutusunda? Adımız Shade. Bu ne abi? Merhaba. Niye buraya geldik? Kendi kendimize bir yerlere gidiyoruz sürekli ama. Neden gidiyoruz hiç? Beğendiğim bir şeyleri al. Fotoğraf. Kamerayı mı alayım? Go to pay. Ödeme yap. Kamera da satın alıyoruz.
Okay, you have taken this article. You haven't been here for a long time, so it will cost you $75.
Tamam. Uzun zamandır 75 dolar mı? Abi çok mu değil mi ya? İndirim olur mu? Çok sanki ya. Al ödedim ya, al. Ağlama. Eve geldik. Bu ne abi?
Ne oluyor lan? Hop. Bebek ipleri alma etrafı. O ne, tuvalet kağıdı mı, ip mi o? Ne o? Evet. Bebek yok. Bu işaret ne abi? 6 mı yazıyor burada? Galiba 6 yazıyor. Bebek nerede? Ne olduğunu anlayamadım tam. Tuvalet kağıdı mı, ip mi, ne o? Ana. Oyuncak bebeği al ve çöpe at. Bence de abi, bak bunu şimdi mi fark ettin? Bak yüzüme böylersen seni fırlatırım bak. Seni fırlatırım bak. Kapıyı kapatalım. Bir böyle yap, sandalyeden düşerim. Açalım. Fırlat. Bu ne abi? Hediye paketi. Bu kadar mı? Bebeği çöpe attık ve birine hediye paketi götürüyoruz. İle basalım, evet. Kapıyı niye açmaya çalışıyorum? Akşam oluyor.
Oh, Jade, you're here. You're late, aren't you?
Şey.
What is happening?
Merhaba. Ne oluyor?
Nothing. I just didn't feel good.
Şey. Acıyı hissetmiyorum.
Okay, enter, enter.
Okey, gir içeri.
Oh, it's for me? Thank you so much.
Evet, o senin için.
Fortunately, there are people like you in a world where we mistreat others. Sit. I've already prepared everything for dinner.
Otur. Hadi yiyelim. Bu ne abi? Fasulye ve köfte mi o?
Are those your fishes in the back?
My fishes? Ah, yes, these are my fishes. I love them so much.
O senin balığın mı? Evet, benim balığım. Çok seviyorum onu. E abi ye.
People are all monsters. You have to be careful who you walk with, who you stay with, who you talk to, and even who you eat with.
Onlar yürürken dikkat et.
I heard that you draw very well. I wanted to ask you to draw me.
Sure.
Dur.
Come.
Kam. Ne yapıyoruz abi? Ben şu an ne yapıyorum? Resim?
No, no. I drew you badly by being too focused.
Resim mi çiziyorum?
I'm going to start again.
Ne bu? Geyik çizdik ve Aa, karşımızdaki geyiğe dönüştü. Ne kadar garip değil mi? Lan. Aa. Bir dakika, bir dakika. Çık.
Saklan. Sessiz. Arkadaşlar sessiz. Şşş. Çık abi çık. Bu ne abi? Çık şuradan. Aa! Gelme. Gelme gelme gelme. O. Aa! Abi. Ya sus. Ölüyordum az önce. Hala ne diyor ya? Aynen abi, nefes nefese. Koş. Koş abi, arkana bile bakma, koş. O ne oğlum? Kadın geyiğe dönüştü gözümün önünde ya. Hemen odamıza gidelim abi. Kendimi odama kilitleyeceğim, evet. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Hayır, açmayacağım. Bu arada açmayacağım. Uyuyacağım ben. Yani açmam gerekmiyordur herhalde. Abi şurada bir kapıyı aç diyor. Lan! Dolap. Hayır, açmayacağım abi. Ya bir şey yapamaz mıyım abi? Aç bir şey yap lan. Oğlum mesaj at lan. Annene babana mesaj at oğlum. Aç şu bilgisayarı. Açmayacağım abi kapıyı. Hadi rüyanda görürsün. Abi şurada bir şey yok mu ya alabileceğim? Abi. Hadi açtım ha. Hadi ne var? Kim dedi kapıyı aç diye? Kimse yok kapıda. Kapıyı açtım. Bu ne lan? Bir kapı olmuş burası. He. Bu ne? Senin burada ne işin var? Bu ne ya? Aa. Adam. Ne yazıyor lan burada? Ne yazdığını hiç bilmiyorum ama şu an oradan çıktık herhalde. Aa, aynen abi. Şimdi bak ne geldi ya. Ne kadar zekice ya. Deminden beri hiç aklımda değildi ama, değil mi?
Why it doesn't turn on?
Neden açılmıyor diyor. Bir şeyler eksik diyor. Evet. Eksik olduğunu biliyor musun? Şu eksik bak. Mesela prize takarsan açılır bilgisayar. Hani elektrikle çalışıyor ya. Ne eksik abi, ne eksik?
Ne eksik olabilir ki? Elektrikler mi kapalı diyeceğim. Yok değil. Bak şuradaki ışığımız çalışıyor. Abi bir şey eksik deme. Ne eksik? Bu ne abi? Ne içken dinner 18. Ne eksik abi? Burayı hala açabiliyorum. Neyin eksik olduğunu bilmiyorum ama. Aa, kabloyu buraya nasıl koydun abi ya? Niye koydun? Nasıl koydun ya? Kablonun burada ne işi var? Tamam, kapat şu kapıyı. Tak. <laughs> Oo, bu ne ya? Şu kadarcık şu kablo ne ya? Aç abi. Ha.
All I know about the owner of this doll is this logo, which looks familiar to me.
Evet. Google'ye gir. Evet, bu logo. Logo ne alaka abi? Bu çizimle alakalı bir şey araştırıyoruz herhalde. Ne alaka?
Is this logo yours?
Bu logo senin mi?
The antenna chose me this place.
Senin yerine gösterdiğin
Nope.
You are the one who delivered this doll to me.
Hayır diyor. Told to me.
No, we don't deliver dolls, but we sell old supplies like this wonderful chair. Go take a look at the store, please.
Ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor lan? Oğlum kapatsana şunu. Hala dinliyor lan. Şş, kapatsana oğlum. Hey. Arkadaşlar dükkan sahibini ele geçirdi, ben kaçar. Ben kaçıyorum şu an, dükkan sahibi. Bu kim? Bir dedeye benziyor. Burası ne abi? Lan, ne oluyor lan? Burada bir şeyler çoğalıyor sürekli ama. Abi niye bakıyorsun? Açsana. Böyle yapacak şimdi arkadaşlar, dikkat edin. Her an böyle yapabilir. Pekala, arkamı döndüğüm an. Aa, hoş.
You are not allowed to enter this area, you know.
Aa!
Oraya girmememi mi? Ne diyorsun ya? Ya sende zaten pek şey yok zaten.
One minute.
Bir dakika.
Maybe your logo comes from the previous owner who was there before me.
Belki önceki sahibi bilir diyor.
I don't know anything about him. I only have this book.
Sadece bu kitaba sahipmiş. Tamam mı? Ver şu kitabı. Sana da hiç güvenmiyorum zaten. Sende de bir şeylik var. Evet. Evet, okuyoruz kitabı. Oo, ne güzel şeyler yazıyor. Ve elektrik gidiyor.
Ah, the electricity went off.
Harika. Harika. Abi ya ne güzel ya. Bir de elektrik gitmesi eksikti ya. Elektriği nereden geri getireceğim?
I need a matchbox.
Kibrite ihtiyacımız var. Kibrit bence mutfaktadır. Değil mi? Değil mi? Değil. Tamam abi. O zaman ne oluyor oğlum? Bence burada olmalı. Değil mi? Kolay yoldan. Yok. Yok abi. İlla yukarıya çıkacağım. Yine bir dram yaşayacağım değil mi orada? Evet. Bence buradadır. Değil mi be? Neredesin abi? Nereye kayboldun yine? Yine bizi şaşırtacak gibi. Bence burada. O değil de bulamadım şu an. Ha, buldum. Şimdi arkadaşlar bir şeyler olacak. İyi izleyin. Böyle yapacak. Sakin ol. Hızlıca yak. Aynen abi, hemen yak. Bir üfledi. Ana, a, a, a. Ne oluyor lan? Evet. Abi gerildim, yeter. Allah Allah, ne oluyor lan? Gerilmeye başladım ya. Evet, çok önemli bir yer gördük.
This must be the address.
Bu adres olmalı. Koş adrese. Koş. Bu evde birkaç dakika bile daha durmamalısın.
Evet, arabadan çıkalım. Ne diyor abi? Ha, aynen, alalım şunu. Işık önemli abi. İlerleyelim. Eski sahibinin burada yaşadığını düşünüyoruz. Yani bu eski sahibinin burada ne işi var? Burası ayrı mesele de. Ne oluyor lan? İyili bir çubuk. Abi çikolatalı olsun. Çikolatalı. Tamam abi, sen nasıl istersen öyle olsun. Yani çikolatalı olması gerekmiyor. Sonuçta. Sonuçta. Ya abi geriliyorum, yeter ama. Nereye gitmem gerekiyor Çubuk Bey? Yani dondurma bir abi biraz garipmiş. Su sesi geliyor. Evet, demin de su var. Hop. Ne haber? Minik şey. Her neysen. Bu ne ya? Evet, ormanda tek başına yaşayan birinin evine geldik. Baltayı alsana korumak için. Korunmak için sadece. Alamıyorum. Abi şu süpürge ne bu? Cadı mı bu? Tık tık tık. Kim o?
Are you the creator of this doll?
Evet, oyuncağın yapımcısı sen misin diyor. Abi ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, harita bu kadarmış. Böyle kısa bir korku yapmışlar. Hikaye tam değil falan. Garip bir şey böyle. O zaman abi bu videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla korku haritası için like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer sizin haritalarınız da varsa onların da linkini bana atabilirsiniz. Onları da oynamaya çalışırım. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.